Pakistan'ın Afganistan iç işlerine karışması üzerine iki ülkede gerginlik başladı. Kısa süre sonra iki ülke sınıra asker yığdı. İlk ateş Pakistan tarafından başladı ve gergin savaş başladı. Savaş sonrası iki ülkede ağır tahribata yol açmıştı. Kazanan olmadığı için Pakistan savaşı barışsever şekilde bitirdi. Kesin bir kazanan olmasa da Afganistan sınıra asker yığmaya ve tehdide devam ediyor. Kendisinin kazandığını iddia ediyordu.